Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda bu patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız arkadaşlar. Bu patiğim 37-38 numara ayaklara göre oldu. Sizler daha büyük yapmak isterseniz sayıları fazlalaştırabilirsiniz. Yine taban yaptık arkadaşlar. Dikişsiz bir patik. Gördüğünüz gibi çok az bir ip gidiyor. Renk olarak az ipleriniz varsa bu modeli de değerlendirebilirsiniz. Benim şöyle az kalmış mavi simli ipim var. Siyah patiklik ipim var. Bu patiğimi yapmak için 2,5-3 numarada şişim var arkadaşlar. Ben şöyle şişime 54 ilmek atıp 2 sıra haroşa ördüm. Şimdi mavi ile siyahla yine devam edeceğim. Bu arada bana abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum da yazarsanız çok memnun olurum. Şimdi geçelim yapımına. Yine ilk ilmeği örmeden alıyorum her zamanki gibi. Bir siyah örüyorum. 2 tane mavi örüyorum. Bir siyah, iki mavi, sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıramı tamamladım. 2 mavi, bir siyah olarak. Burada da yine aynı şekilde rengi rengine devam öreceğiz. İlk ilmeği örmeden alıp yine burada da aynı şekilde bir siyah örüyorum. Mavi ön tarafa alıp ters örgü yapıyorum. Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Bu sıramı da tamamladım. Siyah rengimle şimdi iki sıra daha haroşa örgü yapıyorum. Düzünde de tersinde de iki sıra ters örgü yapıyorum. Yine iki sıra haroşa örüp geliyorum. İki sıra haroşamı ördükten sonra arkadaşlar patiğimin iç tarafındayım, tersinde 22 ilmek ördüm. 10 ilmek ortada bitireceğim. 22 ilmek de öbür tarafta kalıyor.
8, 9, 10, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 ilmek. Bu 22 ilmeği devam örüyorum. Sıra sonuna kadar örüp düzünden de şuraya kadar örüp geliyorum. Tersinden gidip düzünden bir sıra geldim. Şimdi burada artırma yapacağız. 10 ilmek kesmiştik. 20 ilmek şişimize geri atıyoruz. Şimdi 10 ilmek oldu. Ben 10 ilmek daha atıp geliyorum. 20 tane ilmek attım şişime. Devam örüyorum buradaki ilmekleri. Sıra sonuna geldim. Şimdi geri dönüyorum. Bütün ilmekleri tersinden öreceğim. Artırdıklarım dahilinde hepsini ters örgü yapıyorum. Bu ilmeklerin hepsini iki sıra haroşa örelim. İki sıradan sonra maviye geçiyoruz. İki sıra haroşa örüp geliyorum. Artırmadan sonra iki sıra haroşa da ördüm arkadaşlar. Şimdi modele geçiyorum. Mavi ipimi bağladım. Şöyle sayarsak 2, 4, 6, 8, 9. sırada modeli yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir düz örüyorum aynı ilmekten yine bir ters örüyorum, bir düz örüyorum. İki tane artırmış oldum burada. Bir ilmek örüyorum siyahtan. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Bir ilmekten 3 ilmek yapıyorum. Tekrar bir siyah örüyorum arada. Yine bir model yapıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Arada bir siyah örüyorum. Tekrar aynı şekilde bir düz, bir ters, bir düz. Bir siyah örüyorum.
Tekrar maviyle bir düz, bir ters, bir düz yapıyorum. Bir ilmekten 3 ilmek yapıyorum. Şimdi böyle 2, 4, 5 tane oldu. 5 tane daha aynı şekilde yapıyorum. 10 tane mavi ipten model yaptıktan sonra siyahla devam ediyorum. Bu tarafta da 23 ilmek kalıyor. 23 ilmeği sıra sonuna kadar örüp bir de geri örüp geliyorum. Sıra sonuna kadar örüp geri geldim. Bir ilmek kalınca siyahtan mavi ipimi dolaştırıyorum. Bir ilmeği örüyorum. Tekrar maviye geçiyorum. Mavileri ve siyahları tersinden örüyorum. Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Tersinde bütün ilmekleri ters olarak ördüm. Şimdi düzündeyim. Siyahları ters olarak ördüm. Yine bir siyah ilmeğim kalınca mavi ipimi dolaştırıyorum, kenarları düzgün olsun diye. Bir ilmeği örüyorum. Patiğimizin düzünde mavileri düz öreceğiz. Tersinde bütün ilmekleri ters öreceğiz. Arada bir siyahı örüyorum, mavileri düz örüyorum. Modelimizi başladık. Üçüncü şişimizdeyiz arkadaşlar. Bunu böyle 10 sıra örelim. Şöyle sayıyoruz. Şurada mavilerde 1, 2, 3. şişteyim. 10 şiş ördükten sonra şu mavileri teke düşürüyoruz. İki kenardan siyah örüyoruz. 10 sıra örüp geliyorum. 10 sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi mavileri 1'e düşürüyorum. 3 ilmekten oluşmuştu mavi modelimiz.
Bir siyah ördüm, bir mavi örüyorum, bir siyah örüp yine bir siyah da örüyorum, 3 siyah örüyorum arada, bir mavi örüyorum. 3 siyah, bir mavi devam ediyorum. Bu şişimi böyle tamamlayıp öbür tarafta da yine aynı şekilde 3 siyah bir mavi olarak bütün ilmekleri buradan aynı şekilde örelim. Düzünde düz olarak örmüştük. 3 siyah bir mavi. Tersinde de ters olarak hepsini örüyorum yine. Maviyi maviyle, siyahı siyahla devam ediyorum. Bu şişimi de böyle tamamlıyorum. Mavi ile burada işimiz bitti. Maviyi kesip siyahıma bağlıyorum. Bütün ilmekleri devam tersinden örüyorum. Tersinden sıramı tamamladım. Düzünden devam ediyorum. Burada mavi ilmekleri düzünden örüyorum. Diğerlerini tersinden örüyorum. Bu şişimi de böyle tamamlıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Düzünde gittim, bir sıra tersindeyim. Modele kadar geldim. Bu sırada 10 tane ilmek artıracağız arkadaşlar. Şişimizde 84 ilmek var. 10 tane artıracağız. 94 ilmekle devam edeceğiz. Şöyle artırmaları yapacağız. Bu model 10 taneydi. Her mavinin dibinde bir artırma yapıyoruz. Maviyi ördüm. Bir artırdım. 3 tane örüyorum.
Mavi de örüyorum. 4 oluyor. 1 artırıyorum. 4 örüp 1 artıralım. 4 örüp 1 artıralım. 10 tane artırma yapalım. Burada modelin üzerinde 10 artırma yapalım. 94 ilmeğe çıkaralım patiğimizi. Şimdi bundan sonra arkadaşlar 3 sıra daha haroşa öreceğiz. 1 sıra ördük. 3 sıra haroşadan sonra taban yapımına geçeceğiz. 94 ilmeği 3 sıra daha haroşa örüp geliyorum. 4 sıra haroşamı da ördüm arkadaşlar. Şöyle sayınca 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 sıra haroşa yapıyoruz. Sonra 42 ilmek örüp tersinden patiğimizin iç tarafından taban yapımına başlıyorum. 42 ilmek ördüm. 42 de bu tarafta kalıyor. 10 ilmek ortada kalıyor. 10 ilmeği de ikisini birlikte örüyorum. 8'e düşürüyorum. Öbür tarafta da ikisini birlikte öreceğim. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ile kenarındakini birlikte ördüm. 10 ilmeği de 8'e düşürdüm burada. Bu 8 ilmekle taban yapıyorum. Şimdi geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıp 7 tane ilmek örüyorum. 8. ile kenarındakini birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. Yine örmeden alıyorum ilk ilmeği. 8. ilmeğe kadar örüyorum. Yine 8. ile kenarındakini birlikte örüyorum. Bu işlemi arkadaşlar şişlerde ilmek kalmayana kadar devam edelim. Bir buradan bir buradan 8 ilmeği ortada götürelim. Şöyle şu 8 ilmeği iki kenarda eksilterek şişlerde ilmek kalmayana kadar devam örelim. Devam ediyorum arkadaşlar. Patiğimin tabanındaki ilmekler bitti. Topuğa döndüm. Devam ediyorum. Şimdi bu iki kenardan ilmek alarak aldığımız ilmekleri geri örüyoruz. Şöyle buradan sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. sıradayım arkadaşlar. Şimdi bu 8. sırada bir tane ilmeği eksiltiyorum. 7 ilmeğe düşürüyorum. Bu ortada giden tabandaki ilmekler 8 taneydi. Şöyle bir bir içinden geçirip bir tane eksiltiyorum. 7 ilmek oldu şimdi şişinde.
Burada da bu haroşa sıralarından her sıradan bir ilmek çıkartıyoruz. Geri dönüp çıkarttığımız ilmeği kenarındakiyle birlikte örüyoruz. Tekrar ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp çıkarttığım ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Şimdi 7 ilmek var şişimde. 3 sıra ördükten sonra patiğimin iç tarafında bir ilmek daha eksilteceğim. 6 ilmeğe düşüreceğim. Burada yine 2 ilmeği birbirinden geçirip bir ilmeğe düşürüyorum. Şimdi şişimde 6 ilmek kaldı. Burada yine 2-3 sıra ördükten sonra bir ilmek daha eksiltiyorum. Sonra şuralarda bir ilmek daha eksiltiyorum. 4 ilmeğe düşürüyorum. 4 ilmekle devam edip patiğimi burada bitiriyorum arkadaşlar. Bunu böyle yapalım. Burayı da tamamladım arkadaşlar. Patiğimi bitiriyorum. İpimi kesip kenar oyasına geçiyorum. Kenar oyası için 2 numara 1.75 tığım var arkadaşlar. Onunla yapıyorum. Aynı yere 2 kere batıyorum. Arada zincir çekmiyorum.
1 2 ilmek atlayarak üçüncüye batıyorum. Kenar oyam da böyle arkadaşlar. Bunu sıra sonuna kadar yapıyorum. Tekrar buraya geçiyorum. Burayı da şuradan başlıyorum. İki sıra haroşa var burada siyahla. Bir sırasına batıyorum. Bir sırası boşta kalıyor. Bunu da böyle sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Patiklerim böyle oldu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsanız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.